Öyle bir denge ve düzen var ki nefes kesici ya, milimetrik. Hatta milimetrenin 100 binde biri kadar titiz bir hesap var. Ufacık eksiklik veya fazlalık bütün evreni yakmaya yetiyor. O kadar ince hesapla yaratılmış ki evren, yani insan düşündükçe aklı duruyor. Her yer milimetrik hesapla. Muazzam bir ahenk, muazzam bir geometri, muazzam bir düzgünlük.